Evet arkadaşlar, bugün size Shadow Fight 2 nasıl indirilir onu göstereceğim. Hiç uzatmaya gerek yok. Direkt Chrome'a giriyorsunuz. Android Oyun Club yazıyorsunuz. Buradan arama kısmına Shadow Fight yazın direkt. Veya Shadow Fight 2 fark etmez. Burada oyuna devam edin en son sürümünden. Buradan Shadow Fight 2.9.0 up indir. Arkadaşlar belki de yani gerçekten 50-60 sefer bu videoyu denemişimdir çekmek için. Buradan oyun indir diyorsunuz. Her seferinde bir aksilik çıkıyor. Buradan devam et. Her cihazda da temiz gördüğünüz üzere. Ondan sonra telefon numarası yerine direkt çarpıya basın. Buradan oyun indire bastıktan sonra bu oylamayı kabul edin. Ve gördüğünüz üzere bu mavi şıkka tıklayın. Oyununuz şu an iniyor. Çok kolay. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.